Tezgahtakilerde bugün arzu mıknatıslarını ele alıyoruz.
Evet, çarpıcı bir başlık değil mi?
Evet.
Herkes nerede bu mıknatısım diyecek şimdi. Önce arzuyu biraz konuşalım.
Aha.
Gerilim, sınırda olma hali, kararsızlık durumu, yani bir kovalamacı hali arzuyu canlı tutuyor, kamçılıyor. Bir de böyle arzu başka kavramları içeriyor açıkçası. Yani biraz istek, biraz heves içinde var. Ama en önemli şey, yani insanların çok da bilmediği diyeyim, ihtiyaç duyduğunu farz ettiği şeyleri arzuluyor. Farz ediyor, umuyor. Sanırım böyle bir evim olsa çok mutlu olurum diyor. Böyle bir sevgilim olsa çok mutlu olurum diyor. Şu kiloya inersem çok mutlu olurum diyor. Aslında gerçekleşmemiş bir şey ve farz ediyor.
Ben ona magnetizma diyorum. Evet, bir alan yayıyoruz. O enerjimiz bizim inancımızla, duruşumuzla, sözümüzle, her şeyimizle esasında o insanları bize doğru çekiyor.
Hı hı.
Peki neden o insanlar bize doğru çekiliyorlar da biz neden başkalarına doğru çekiliyoruz? Bunun temelinde eğer kime çekiliyorsak kendimizde eksik olan bir şey ya da kaybettiğimiz bir şeyi tamamlama ihtimali çok yüksek. Oraya doğru, o arzuya doğru senin dediğin, o hayale doğru eğer bununla tamamlanırsam daha iyi olabilirim, kaybettiğim şeyi yerine koyabilirim diye düşünerek ilerliyoruz.
Hı hı. Evet. Bazen de ulaştık ona, arzu sönüyor.
Hı?
Genelde bu çoğunlukla başımıza geliyor. Hadi bunu normal karşılayalım. Ama daha da beteri, ya ben bunu istemiyormuşum aslında. Dolayısıyla o dürtülenme haline geçiş arzudan gerçekleşemiyor. Arzu ettiği evi alan adam evde mutsuz. Arzu ettiği insanla sevgili olan kişi o sevgisiyle mutsuz olduğunu görmeye başlıyor ve yeni bir arzu tetiklenemiyor.
Hı hı.
Yani ilişki sağlıklı akamıyor. Dolayısıyla buna ben eskiden çok karşı koyardım. Olur mu ya öyle şey, hani arzularımızı mahvetmeyin falan derdim.
Hı hı.
Net veriler, açık seçik olan her şey, mühendislik yaklaşımlarının tümü arzuyu öldürüyor maalesef. Bilinmeyene çekiliyoruz biz. Arzu mıknatıslarının ne olduğunu konuşuyoruz ya.
Evet.
Bilinmeyene çekiliyoruz. Sonucunu bildiğiniz hiçbir filmi seyretmezsiniz. Bilmediğiniz için devam edersiniz izlemeye. Sonucunu bildiğiniz soruları sormazsınız. Birini tanımak isterken bilmediğiniz şeyleri sorarsınız ve o sizi cezbeder. Dolayısıyla bilinmeyenleri çok tutmak lazım.
Gizem her zaman peşinden sürüklüyor zaten. Bir de sana da oluyordur.
Danışanlar geliyorlar. Ben yeterince altında yatan motif, erkek arkadaşım yok, kız arkadaşım yok, ilişkilerimde başarılı değilim çünkü beni beğenmiyorlar, ben de bir şey eksik mi, ben nasıl yapabilirim diye. Burada kendilerinde eksikliğini hissettikleri bir mıknatıs, bir çekim gücü var.
Hı hı.
Aslında bunu bütünsel olarak bakabilseler, yani bunun 4 tane ana başlık var diye düşünüyorum, gözlemliyorum. Bir, düşünsel olarak senin zekana çekilebilirler. İki, tutumsal olarak olaylar karşısında nasıl davranıyorsun, nasıl tutum sergiliyorsun? Bu bir garsona karşı olabilir, yeni tanıştığın bir insana olabilir. Davranışlarındaki yumuşaklığından davranışlarındaki aksiyon alabilmene kadar insanlar aslında bizi gözlemliyorlar. Fiziksel sonradan geliyor.
Hı hı.
Ya da ilk başta gelip daha sonra fizikseli yavaş yavaş eriten başka özelliklerimiz oluyor.
Evet. İyi. Son anda toparladın değil mi oradan?
Evet. Evet.
Fiziksel de en başta etkileyebilir.
<laughs> Dervişin gene fikri neyse zikri oymuş.
Evet. Ya bu anlattığın konu kendi mıknatıslarını tanımak.
Evet.
Ya öz mıknatıslar.
Aha.
Farklı mıknatıslar da var. Mesela benim olmayan mıknatısı alıp taşırım.
Hı hı. Evet.
Mış gibi yaparım. Tarkan'a benzemeye çalışan sanatçılar gibi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama burada şöyle bir şey var. Birincisi bu mıknatısı değiştirmeye cesaretiniz olması lazım. Ya ben böyleyim, ne yapayım? Hayır. Ben farklı davranabilirim. Şimdi bir gün bir danışan geldi ve ne dedi biliyor musun? Hocam benim dua yollarım çok açıktır dedi. Bak söyleyeyim dedi. <laughs> Şimdi o kadar emin ki. O kadar emin ki kendinden. Adam diyor ki benim dua yollarım açıktır. Bir gün bir kadın danışan dedi ki bak size bir şey diyeyim mi hocam dedi. Benim bedduam tutar dedi. Benim bedduam tutar. Benden ah almasın kimse dedi. Şimdi bu söylem karşısında benim bile tüylerim diken diken oluyor. Aman abi kızdırmayalım hani. Şimdi o kadar emin ki mıknatısını yaratıyor yani.
Hı hı.
Böyle bir yapı var. Yine başka bir danışan şey demişti. Bakın dedi ben niyetlenmiyorum. Ben eğer kafaya koyarsam dedi, ben eğer istersem dedi, benim bir açma kapama düğmem var dedi. Onu açarsam dedi, Suadiye'deki mekanda görüşüyoruz.
Aha.
Bostancı'dan buraya sıraya girerler benim arkamda dedi. Eğer ben istersem dedi. Ama ben o düğmeyi açmıyorum hocam dedi. Şimdi bunlar o kadar çarpıcı örnekler ki bunlar açıp kapadığımız mıknatıslar. Yani bu konuda çalışanlar bilirler. Elektrik verirsiniz mıknatısa, elektriği kesersiniz, verirsiniz, kutupları etkileyebilirsiniz. Yani mıknatıs çalışır. Dolayısıyla mıknatısların bir de açma kapama düğmesi var. Ve eğer işler yolunda gitmiyorsa sizin mıknatısınız kapalı olabilir, bozulmuş olabilir.
Ve siz doğru akışı ayarlayamıyor olabilirsiniz. Önce cesaret edeceksiniz. Ben değişebilirim.
O mıknatısları açıp kapayabiliyor olmak için, o mıknatısın büyüyerek var olabilmesi için de özgüven çalışmak anlamlı olabilir.
Evet.
Özgüvenin üzerine disiplin çalışmak anlamlı olabilir. Çünkü onu kapatmak, açmak o da bir disiplin meselesi, bir öz farkındalık meselesi. Ben hep bakıyorum, kimler kendine çekiyor, nasıl insanlar çekiyor? Bunun güzellikle, kiloyla, boyla, posta falan bir alakası yok. Bunun yanı sıra 3 tane ana gözlemim var. Bir tanesi olduğu gibi olan insanlar.
Hı hı.
Bir tutarlılık içinde oynamayan insanlar.
Çok güzel.
O bir farklılık, o özgünlüğüyle getiriyor. İkincisi yanındaki insanlara olduğu gibi olmalarına izin veren insan çekim gücü yaratıyor. Çünkü onlara alan açmış oluyor. Üçüncü olarak insanlara yardım eden, onların bir eksiğini gideren insan. Bu her zaman tercih edilen bir şey değil bizler için. Çünkü o zaman çok fedakarlığa girebilir. Gene de son örnek olarak bunu verebilirim.
Evet. Burada ben de genel olarak belki biraz bir şey nereye bakayım diyenler için söyleyeyim.
Hı hı. Tabii.
Çok kolay erişilir olmak,
Evet.
kurban durumuna girmeye meyilli olmak, başkalarına aşırı fedakar davranışlarda olanların mıknatısları zayıf çalışıyor.
Hı hı.
Onlara çekilmiyorsunuz, cezbetmiyor o insanlar bizi. Onların tepesine binip kullanıyoruz onları. Dolayısıyla orada biraz insanın senin dediğin, en önemlisi senin dediğin özgün ve kendisi olması ya.
Evet.
Eğer böyle biri ise onu değiştirmesi lazım ama. Ben ne yapayım, ben böyleyim, ben kurbanım abi. Hayır, yok. Ben bunu toparlayabilirim. Ufak bir şeyden, araştırmadan söz etmek istiyorum. Kadınlar üzerinde yapılıyor. Hangi sesi daha sizi cezbediyor diye soruyorlar. Yalan makinesine bağlılar. Terlemeleri, vücutlarındaki uyarılmaları da ölçüyorlar bu arada.
Evet.
Cinsel olarak da arzulanmayı ölçüyorlar. Bir ses, bir erkek sesi yumuşak, hızlı hızlı ne istediğini anlatıyor, açık net konuşuyor ama toplumsal olarak uzlaşılan, tam evlenecek tip.
Hı.
Parası pulu var, kadına saygılı, alttan alıyor, hoş. <laughs> Diğeri ise biraz derinden geliyor sesi, hafif çatallı bir sesi var. Bazı şeylere hayır diyerek başlıyor cümlelere, bazı şeylere tabii ki diye başlıyor. Daha kararlı, kesik kesik konuşuyor. Çok anlam bütünlüğü yok ama kendinden emin bir ses. %13'ü o ideal adama etkileniyorlar. %87'si bu biraz ukala, biraz erkeksi, hafif maço tavırlı konuşan adamdan etkileniyorlar. Bu çok çarpıcı. Bundan dolayı biraz yorum alabiliriz diye tahmin ediyorum. Son olarak ben de şunu söyleyeyim. Mıknatıslarımız karşıdakine çalışmıyorsa zorlamaya gerek yok.
Kutuplar tutmuyor demektir. Artı artıyı, eksi eksiyi iter biliyorsunuz. <laughs> Zorlamaya gerek yok.
Bir parçacık daha zorlayacak alan olsa gizemli, enerjik, o canlılığı veren, özgün olan ve hayatlarında bir hikayeye sahip, daha önce hikaye konuştuk seninle, insanlar çekici geliyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet.
Pratfall etkisi diye bir şey okumuştum. Onun örnekleri de var. Sosyologların araştırması. Öğrencileri dinletiyorlar. İki tip sorular soruyorlar öğrencilere.
Hı hı.
Öğrencilerin bir tanesi, bir kısmı işte mükemmel cevaplar veriyor. Tak tak tak. Diğerlerinde de böyle hafif sürçmeler falan var. O sürçmeleri olanlara insanlar daha sempatik bakıyorlar. Buradan şu sonucu çıkartıyorlar. Eğer birileri zaten başarılıysa, onların böyle sakarlıkları, dezavantajları varsa sevimli gözüküyorlar. Ama birisi zaten beceriksizse, aynı yanlışlığı yaparsa iyice tukaka oluyor. Burada Jennifer Lawrence iki kere Oscar ödülü sırasında yere böyle kapaklandı. Belki hatırlarsın, etekler falan böyle çok güzel bir şekilde, güzel, hoş da bir görüntüydü. Çok da zarifti. Ölçmüşler. Ona olan sempatikliğe dair ilgi artmış. Bu Pratfall etkisini de orada verirler. Yani aslında mükemmellik zaman zaman da bu mıknatıslıkta çok da ideal bir şey değil. O bütün sevimliliğinle, bütün hatalarınla da gözüktüğün zaman insanlara çekici gelebiliyorsun.
Evet, devlet başkanı, başbakan, vali, kaymakamlar konuşmalarıyla bizi etkilemezler. Onları benzemeye çalışmamıza gerek yok ama onların sekreterleri, onların yardımcıları, onların basın sözcüleri çok etkilerler. Ona dikkat etmek lazım. Teşekkürler.
Teşekkürler.